İtalya'nın Venedik kentinde turistleri taşıyan bir otobüsün üst geçitten düşerek yanması sonucu 21 kişi hayatını kaybetti, 15 kişi yaralandı. Otobüsün düşme ve yanma sebebi henüz net olarak bilinmiyor. Kazada ölen ve yaralananlar arasında çocuklar da bulunuyor. Veneto bölgesi, olayın ardından yas ilan ederek bayrakları yarıya indirdi. Dünyanın farklı ülkelerinde olduğu gibi, Türkiye'de de son haftalarda Covid-19 vakalarında artış yaşanıyor. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Zafer Sırakaya, Fransa'nın başörtülü sporcuların 2024 Paris Olimpiyat Oyunlarına katılımını yasaklamasını eleştirerek, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin düşünce, vicdan ve din özgürlüğünü hiçe sayan bu karardan vazgeçmeye çağırdı. Bu gece yarısından itibaren benzinin litresine 2 lira 10 kuruş indirim bekleniyor. İndirimin ardından benzinin litresi 34 lira seviyesine gerileyecek. Eylül ayında ihracat %0,3 artarak 22,6 milyar dolar olarak gerçekleşti. Böylece Cumhuriyet tarihinin en yüksek Eylül ayı ihracat rakamına ulaşılmış oldu. İstanbul'un barajlarındaki su seviyesi sağanağın ardından yükseldi. Maliyet artışları, alım gücü ve talep düşüklüğü ile enflasyonun sektörü derinden etkilediğini belirterek, ihracat avantajının ülkelere kaptırıldığını, yerli iplik fabrikalarının kapandığını, ayakta kalmaya çalışan işletmelerin ise %30 kapasiteyle çalıştığını söyleyen ATİB Başkanı Fatih Doğan, acil destek çağrısında bulundu. Eskişehir'de artan kiralar nedeniyle üniversite civarı evler boş kalıyor. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde yaşadıkları depremde evleriyle birlikte köpeklerini de kaybeden aileye Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından özel eğitimli köpek sahiplendirildi. Avro bölgesinde perakende satışlar, Ağustos'ta bir önceki aya göre %1,2 oranında düştü. Galatasaray'ın 3-2 yendiği Manchester United'da Christian Eriksen karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. Soyunma odasının sessizliğe büründüğünü anlatan Danimarkalı yıldız, "Büyük hayal kırıklığı yaşıyoruz. Maçta iyi oynadığımız anlar oldu ama istediğimiz skoru maalesef alamadık," ifadelerini kullandı. Trendyol Süper Lig ekibi Samsunspor, futbol direktörlüğü görevine Belçikalı Türk Fuat Çapa'nın getirildiğini duyurdu.